Herkese merhaba. Yorumlar üstünden çok fazla yazmışsınız. Bu konu hakkında video yapmam gerekiyordu. O yüzden hemen başlayalım. Poppy Playtime'ın yasaklanmasıyla alakalı daha önceden bir videoyu hazırlamıştım. Chapter 2 yine kanalda bulabilirsiniz. Orada bazı detaylardan bahsetmiştim. Yalnız bu konu farklı. Şimdi haber kanallarından bir tanesinde Poppy Playtime yani Huggy Wuggy adlı oyunu, hatta bazıları da Huggy Wuggy diyor. Ama haber kanalı Huggy Wuggy diye <laughs> doğrusunu demiş. O yüzden önce bir tebriklerimi iletiyorum. Neyse, konu bu değil. Oyunun yasaklanmasıyla alakalı konuşmuşlar. Çok fazla konuşulacak konu var. Hızlıca hepsine girelim şimdi. Arkadaşlar öncelikle bu haber kanalı doğru düzgün bir haber yapmamış. Çünkü yani dediklerine katılmıyorum. Daha fazla araştırma yapılması gerekiyordu. Yok çocukları korkutuyormuş da falan filan. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Zaten oyunu biliyorsanız siz de bunun farkındasınızdır. Hemen o konuya geleceğiz ama o konudan önce bir de Türkiye'deki YouTuber'lardan bir tanesini haber kanalında paylaşmışlar. O videoyu izlemedim. Yalnız yorumlara gidip baktım. Bazı insanlar o kanalı dava etmelisin dostum, çok kötü şey bu, olamaz böyle filan diye yazılar yazmışlar. Yani bu bence eğer böyle bir düşünceniz varsa arkadaşlar bundan cidden vazgeçin. O videoya çıkan kişi de bu konu hakkında ne düşünüyor bilmiyorum ama haber gerçekten kullanılmış 2-3 saniyelik bir kare gördüm ve gerçekten abartılmaması gereken bir olay. Hatta bana yapsalar da biri benim hoşuma giderdi. Haberlere ben böyle oyun oynarken bağırırken çıkıyorum falan. Aslında çok güzel bir şey. <laughs> Haber <laughs> oturup şükredilmesi ve gerçekten sevinilmesi gereken bir olay. Çünkü haberde kişiye bir hakaret de yok. Yani bu işte her şeyin sorumlusu bu çocuk, bu çok kötü bir insandır falan diye. Hayır, bu bir haber yapılırken video kullanılmış arkadaşlar. Yani markayı zedeleyen falan hiçbir şey yok. O yüzden eğer öyle bir düşünceniz varsa tekrar düşünmenizi isterim sizden. Çünkü eğer benim başıma böyle bir şey gelseydi ben çok sevinirdim arkadaşlar. Yani haberlere çıkıyorum yani. Ve hani hiç bana karşı kötü bir şey denilmiyor. Tamam, oyuna karşı kötü bir şey deniliyor. Okey, güzel ama hani bir marka zedelemesi yok. O yüzden bence güzel bir şey. Bunu dememin sebebi de bu yorumlara girip baktım bazılarında işte dava etmelisin onu filan gibi haberler var. Arkadaşlar yapmayın ya. Yapmayın gerçekten. Neyse, bu konuyu hızlıca geçiyorum. Haberin kendisine gelecek olursak arkadaşlar, haberde biraz yanlış bilgilendirme var. Ama bu yanlış bilgilendirme neden? Şimdi önceki videolarıma girip bakarsanız Türkiye'de haber yokken bunlarla alakalı ben bir haber yaptım. Neden? Çünkü yurt dışında takip ettim. Arkadaşlar yurt dışında böyle haberler var. Türkiye'ye geç geldi. Türkiye'ye bunun geleceğini bekliyordum ben. Böyle bir haberin geleceği yani %100'dü. Çünkü yurt dışında olan her şey birkaç ay sonra, 6 ay sonra ya da bir sene sonra Türkiye'ye gelecek. Şimdi Oyunu yurt dışında da yasaklamaya çalışıyorlar. İşte bu oyuncağa dikkat edin, Huggy Wuggy falan diye, ama onlar biraz daha belki gelişmiş ülke olduğundan mı ne bilmiyorum. <laughs> Yani olayın saçmalığını bir erken fark ettiler ve habere şu şekilde yön veriyorlar. Yani evet, böyle bir durum var ama yani çok da sıkıntı değil ya filan tarzında haber yapıyorlar. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Oyun bir kere 18 artı değil. Yani oyunun gerçekten çocuklara yönelik olduğunu bilmiyorsanız ben size söyleyeyim. Bunu da çoğu insan ya da çoğu YouTuber falan kabul etmek istemeyebilir. Maalesef böyle bir gerçek var arkadaşlar. Oyun 18 artı değil. 18 artı gerçekten çocuklardan kaçınılması gereken, yani oynatılmaması gereken oyunlar belli zaten. Ben size bunlara örnek verebilirim. Mesela Outlast 2. Tamam, tamamen 18 artı bir oyun ve çocuk yanlısı da değil. Çocuklara yapılmış bir oyun da değil. Ama Poppy Playtime, yani Huggy Wuggy karakteri çocukları hedef alan bir karakter. Bir kere bunu bir ortalığa kavuşturalım yani. Bunu bir şey yapalım. Bu gerçekten 18 artı oyunlar nedir ve çocuklara yönelik yapılan oyunlar nedir? Onların arasındaki farkı bilmemiz gerekiyor. Ama benim fikrimi soracak olursanız çocuklara yönelik yapılmış bu oyun gerçekten çocuğun psikolojisini bozar mı? Hayır abi. Ben GTA'da o yaşlarda ben GTA oyuna gidip araba çalıp adam dövüyordum. Şu an bu yaşa <laughs> geldim. Aradan seneler geçti. Gerçek hayatta böyle bir şey yapmadım. Yani ya da bu konu hakkında herhangi bir şekilde olumsuz etkilenmedim ama arkadaşlar bizim zamanımızda da böyle saçma sapan hikayeler bazen dönüyordu yani. Bazen dönüyordu ama yani bunu da çok ciddiye almamak lazım. Ya çok ciddiye almayın arkadaşlar. Hiç problem olmaz ve bazıları da Poppy Playtime yasaklanabilir, Huggy Wuggy Türkiye'de yasaklanabilir gibi muhabbetler dönüyor olabilir. Arkadaşlar hiçbir şey olmaz. Korkmayın. Gerçekten bu konu hakkında buradan ekmek çıkarmak isteyen insanları da dinlemeyin. Bakın beni dinleyin demiyorum illa ama şöyle bir videolarımın başına gidin. Videolarımın başına gidin. Dediklerimi bir dinleyin. Arkadaşlar dediğimiz her şey çıkıyor bu kanalda. Bakın bu olay yokken seneler, aylar evvel, yani seneler diyorum, seneler önce kurmadım da aylar evvel bu konu hakkında konuştum. Yabancı kaynaklarını göstererek bir video hazırladım. Onu geçtik, daha Chapter 2 çıkmadan Yeşil Elle alakalı, Yeşil El'i bulduğumuzla alakalı hemen hemen gidin bakın, dediğimiz şeyler çıkıyor arkadaşlar bu kanalda. Ben Poppy Playtime YouTuber'ıyım şu an. Yani direkt kendime Poppy Playtime YouTuber'ı diyorum ve aynı zamanda başka korku oyunları da oynuyorum. Yalnız sadece bir şeylere karşı çıkarken aradaki farkı bilerek karşı çıkmamızı istiyorum. Yani Poppy Playtime çocuklara yönelik bir oyun. Ama bu kötü bir şey değil. Bu kötü bir şey değil. Bakın Outlast 2 çocuklara yönelik bir oyun değil. Buna böyle bir şey söyleyemem. Ama Huggy Wuggy falan hani bu karakterler çocukların ilgisini çeken bir karakter. Ve bir sıkıntı da olmayacaktır arkadaşlar. Bunlar sadece hype'tır. Hiçbir sıkıntı yok. Tamam, bana yorumlarda yazıyordunuz. Instagram adresinden de beni takip etmeyi unutmayın bu arada. Instagram'a eklerim belki açıklamaya.
Epeydir video atmıyorum, evet. Ama böyle bir konu çıkınca, haberlere çıkınca bu konu hakkında bir video açıklama yapasım geldi. Evet, kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olup da videoyu beğenmeyi unutmayın.